Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir börek tarifi vereceğim. Sarıyer böreği yapacağım. Şimdi sarıyer böreği deyince gözünüz hiç korkmasın. En pratik haliyle en lezzetlisini vereceğim. Bu tariften sonra hazır alır mısınız bilmiyorum. Hadi hemen başlayalım. Şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. Bunun için bir tane soğan kullanacağım. Soğanlı seviyorsanız artırabilirsiniz. İki tane de kullanabilirsiniz. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Soğanlarımı doğradım. Şimdi bütün malzemelerimi bir tavada kavuracağım. Öncesinde ellerimi yıkayıp hemen geliyorum. Mutfakla ilgili çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bu da beni ayrıca mutlu ediyor. Aslında evlerinizde siz de değişiklikler yapabilirsiniz. Mutfağı komple değiştirmenize hiç gerek yok. İşte bizim yaptığımız gibi bataryayı farklı kullanabilirsiniz. Ya da böyle şık raflarla mutfağınıza ayrı bir hava katabilirsiniz. Ama en çok da bence çekmece ve dolapların kulpları etkiliyor. Onları da değiştirerek kendi başınıza da mutfağınızın havasını, atmosferini tamamen yenileyebilirsiniz. Ben şimdi tavama alıp iç harcımı hazırlayarak tarifime devam ediyorum. Ocağımı çalıştırdım. Şimdi yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı tavaya alıyorum. Sonrasında soğanları ilave ediyorum. Soğanlar hafifçe pembeleştikten sonra yarım kilo kadar kıymayı ilave ediyorum. Ve kıymayı da kavurmaya başlıyorum. Kıymaların rengi dönüp kavrulduktan sonra baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, karabiber ve tuz kullanıyorum. İsterseniz kimyon da ekleyebilirsiniz. bir iki dakika daha karıştırıp iç harcımı ocaktan alıyorum. İç harcında isterseniz soğan kullanmayabilirsiniz. Birazcık patates rendesi ilave edebilirsiniz ya da kuş üzümü ekleyebilirsiniz. Bu kısım tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi böreğimizin iç harcı hazır. Ocaktan alıp bir kaseye aktarıyorum. Böylece soğumaya bırakacağım. Daha sonra böreklerimizi sarabiliriz. Şimdi yufkalarımızı ıslatmak için sosumuzu hazırlıyoruz. Bunun için tereyağını erittim. yüz gram kadar tereyağını kaseye alıyorum. Üzerine bir su bardağı süt ve bir çay bardağı da sıvı yağını ilave ediyorum. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Yufkalarımızı sarmaya geçebiliriz. Ben böreklerim için baklava yufkası kullanacağım. Biliyorsunuz baklava yufkasıyla çalışırken fazlasını her zaman bir örtünün altında tutmak gerekiyor. Çok hızlıca kuruyup kırılabiliyorlar. O yüzden kullanacağım kadarını aldım. Burada beş tane baklava yufkası var. Hemen bir tanesini tezgaha açıyorum. Üzerine hazırladığım yağlı sostan gezdiriyorum.
Dilerseniz sıvı yağ kullanmadan sadece tereyağı ile de yapabilirsiniz. Ama ben karıştırmayı tercih ettim. Şöyle bolca yağladıktan sonra fırçayla sosu her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Hemen ikinci kat yufkamızı alıyoruz. Yaklaşık üç kaşık kadar sos gezdirmek yeterli oluyor. Şimdi son kat yufkamı da yerleştiriyorum. Bu katın üzerine sos sürmeyeceğiz. Hemen iç harcımızdan yerleştirip sarmaya başlayacağız. Yufkamızın uzun bölümünü kullanıyoruz. Şöyle tek sıra olacak şekilde iç harcımızdan yerleştiriyoruz. Şimdi yufkamızı sarabiliriz. Bildiğiniz rulo şeklinde yufkamızı saracağız. Bol soslu olduğu için şöyle sararken biraz tezgaha yapıştı ama sorun değil. Siz sarın böyle. Tamam. Şimdi yufkamızı şu şekilde U şekline getiriyoruz ve fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Şimdi diğer yufkalarıma da aynı işlemi yapacağım. Bu böreği de hazırlamayı göstereyim. Sonrasındakini hızlandırılmış bir şekilde siz bitmiş halini göreceksiniz. Bu arada bendeki değişikliği de fark ettiniz mi bilmiyorum. Instagram takipçileri çoktan fark ettiler ve yazdılar bile. Yorumlarda bekleyeceğim, merak ediyorum kimler daha dikkatli. Yorumlardan bana yazın. Bu da son kat. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok. Çok hızlı bir şekilde hareket ederek yufkalarımızı sarıyoruz. Oldukça pratik, yapımı da çok kolay. Mutfakta iyi değilim diyorsanız kesinlikle bu tarifi denemekten çekinmeyin. Hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Yufkalarımın hepsini sardım. Şöyle beş tane börek elde ettim. Yani toplamda yirmi beş tane baklava yufkası kullanmış oldum. Kalan iç harcıma çok azıcık daha sıvı yağ ekledim yeterli gelmesi için. Bunu da yufkalarımın üzerine şöyle sürüyorum bolca. Şimdi böreklerimiz fırına gitmeye hazır. yüz doksan derece önceden ısıttığım fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişirmeye bırakacağım. Evet, böreklerimiz şimdi fırından çıktı. Hem rengi hem de kokusu çok güzel oldu. Birazdan size çıtırtısını da göstereceğim. Mikrofonumu alayım, sesine şahit olun. <laughs> Çıtırtısını da gösterdim size. Lezzet de emin olun şahane olacak. Birazdan dilimleyeceğim. Şöyle biraz daha sabredip sıcağın çıkmasını bekliyorum aslında. Şimdi size böreğimin içini de göstermek istiyorum. Şöyle bıçakla dilimliyorum. Bol iç harcı ve çıtır çıtır yufkasıyla bu börek gerçekten şahane. Denemeyenler bence çok şey kaybeder. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Video yayınlandıktan sonra ben de yorumlarda olacağım. Ayrıca iki tane daha çok güzel börek tarifim var. Yine çok beğenilmişti. Onları da videonun sonuna ekleyeceğim. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Çok memnun kalacaksınız. Diyelim ki kıyma sevmiyorsunuz. Bu durumda içerisini peynirli, patatesli de yapabilirsiniz. Ama bu sosla ve yufkalarla bütün yaptığınız börekler çok lezzetli olacaktır. Tariflerimi beğeniyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı ve yeni gelecek tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.